Gün içi genel değerlendirme yapmaya çalışalım sabah açılışı itibariyle. Dün beklemiş olduğumuz düzeltme geldi. Saatlik ortalamasına vurdu, altına kadar sarktı. Son derece normal bir düzeltme şeklinde bu. Süper trendi de delmiş gibi yaptı ve ondan sonra da tepki verdi. Şimdi kısa süreli tepkiden sonra tekrar süper trendin olduğu bölge denenecek ve ondan sonraki süreçte ise bir miktar yukarı gitmesi beklenebilir ama yapının sat olduğu görülüyor şu anki haliyle. Buradan gelecek olan tepkinin güçlü olup olmadığı bence izlenmeli. Eğer buradan gelecek olan tepki güçlü olursa yeni bir 1, 2, 3, 4 ve 5 yeni bir 1350 dalgasını oluşturacak şekilde hareket gelebilir. Hedef oraya kadar gitmese de şu bölgeye kadar 1340 tekrar denenmek üzere bir hareket başlatabilir. Bunun negatif senaryosu ise şudur. Saatlik ortalamanın altında kalmaya devam ederse o durumda da başladığımız gibi başladığımız yere ABC şeklinde döner. Ben her halükarda gidişten sonra tekrar bir geri dönüş bekliyorum. Dolayısıyla ana yönün daha aşağı noktalar olacağını düşündüğümü ifade etmek istiyorum. Buradaki hareketin işte 1, 2, 3, 4 ve C şeklinde bir, yani 5 şeklinde bir hareket düzeltme olabileceğini tahmin ediyorum. Ama oraya gidene kadar da tabii ki bu saatlik ortalamanın üstünde kalıp kalmadığı dikkatlice izlenmeli. Yani şu saatlik ortalama yol gösterici. Şu anda sat konumunda. Tahtaların birçoğu da uygun yerlere geldi. Onu söyleyeyim. Ama bunu tabii detaylı tek tek bakmak lazım. Primli tahtalardan yine de uzak durmak lazım arkadaşlar. Şu bu bölgenin destek bölgesi olduğunu söyleyeyim. Hedef şu an itibariyle saatlik ortalamanın üstüne atarsa 1340, hatta biraz daha üstü 1350 olabilir. Yurt dışı da pozitif olmak kaydıyla yok. Ama oraya gitse bile, bakın şu tekrar söylüyorum, oraya gitse bile yüklü mal almaya gerek yok. Ben neticede daha aşağı noktaları bekliyorum. Onu da yine söyleyeyim. Yani burada bir miktar malla kalmak, %50 nakitte durmakta fayda var. Herkese iyi günler arkadaşlar.